Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Canlıların temel bileşenlerini anlatıyorduk. E, proteinleri anlatmıştık en son. Bugün de enzimler konusuyla devam edelim. Şimdi arkadaşlar, enzimler karbon, hidrojen, oksijen, karbon, hidrojen, azot ve oksijenden ne yapmıştır? Meydana gelmiştir. Şimdi proteinlerden meydana gelir enzimler. E zaten proteinler de karbon, hidrojen, oksijen ve azottan meydana geliyor. Otomatikman yani proteinlerin yapısına benzer özellikler ne yapacak? Gösterecek. Şimdi enzimler vücutta düzenleyici olarak ne yaparlar? Görev yaparlar. Şimdi arkadaşlar enzimlerin çalışma prensibini burada bahsedelim. Şimdi bakın arkadaşlar, şu kırmızı olay enzimsiz ortamda bir reaksiyonun meydana gelmesidir. Şimdi e, biraz sonra bahsedeceğiz ama gene bahsedelim burada. Enzimler hiçbir reaksiyon başlamazlar. Başlatmış reaksiyon devam eder. Yani normal bir reaksiyon doğada olması gerekenden daha kısa, daha hızlı veya daha rahat bir şekilde meydana getirilmesini sağlar enzimler. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurası enzimsiz bir ortamda bir reaksiyonun gerçekleşme süresi. Mesela bunu şöyle bahsedebiliriz. Bir üre normal doğada ne yapıyor? yirmi beş yılda parçalanabiliyor kendi halinde. Tamam mı? Misal olarak. Ama bunu vücut dakikada binlercesini ne yapabiliyor? Parçalayabiliyor. İşte buradaki süreyi ne yapıyor? Azaltıyor. Veya bir glikozun enerji elde edebilmesi için üç yüz altmış santigrat derece ısıya ihtiyaç var. Ama benim vücudum otuz yedi santigrat derece. Bak ne yapıyor? otuz yedi santigrat derece bu olayı gerçekleştiriyor. İşte bunu yapan kim? Enzimler. Heh, şimdi bak enzimsiz olarak reaksiyonun gerçekleşme grafiği böyle. Ama enzim işin içine girince bak ne yapıyor? Aktivasyon enerjisini ne yapıyor? Miktarını düşürüyor. Bak bu enzimsiz, bu enzimli. Şimdi bak enzim varken gerekli aktivasyon enerjisi ne yaptı? Düştü. Anladık mı arkadaşlar? Şimdi enzimler reaksiyon başlatmazlar. Başlamış reaksiyona devam ettirirler. Enzimlerin etki ettiği maddeye ne denir? Substrat denir. Yani enzimin etki ettiği madde nedir? Substrattır. Şimdi bu enzimimiz, bu da substratımız. Bak ne yapıyor? Aralarında bir ilişki var. Ve bunlar ne yapıyor? Birleşiyor. Enzim substrat kompleksi meydana gidiyor. Sonra enzimin şurada aktif bölgesi var. Bu aktif bölgesiyle bu substratı ne yapacak? Parçalayacak. He, enzimin aktif merkezi ve ürün ne yaptı? Substratı parçaladı. Substrat parçalandıktan sonra oluşan maddeye biz ne diyoruz? Ürün diyoruz. Bak substrat olarak başladı. Ürün olarak ne yaptı? Çıktı. Enzim değişti mi? Enzim yapısı hiçbir zaman ne yapmadı? Değişmedi. Enzim ile substrat arasında anahtar kilit ilişkisi vardır. Bak anahtar kilit ilişkisi. Sonra enzimler tek veya çift yönlü olarak çalışabilirler. Mesela karbonik anhidraz enzimi hem karbondioksit suyu birleştirip H iki C O üç meydana getirirken hem de H üç C O üçü ne yapıyor? Karbondioksit ve suyu ne yapıyor? Parçalıyor. Bunu solunum sisteminde zaten size tekrardan bahsedeceğiz. Karbonik anhidraz enzimi. Mesela H iki O iki katalaz enzimiyle ne yapıyor? Hidrojen suya ve oksijene ne yapıyor? Parçalanıyor ve katalaz reaksiyonu etkilenmeden çıkıyor. Heh.
Şimdi arkadaşlar bazı enzimler takım halinde çalışır. Ne demek bu? Mesela nişasta amilaz ile maltoza dönüştürülür. Maltoz ve dekstrene dönüştürülür. Ve amilaz açığa çıkar. Sonra maltoz da maltaz enzimiyle ne yapar? Glikozlara dönüştürür. Bak ne oldu? Nişastanın parçalamasında bir takım var. Yani amilaz dekstrene dönüştürdü. Maltoz ve dekstrene. Maltoz da maltaz sayesinde neye dönüştürdü? Glikoza dönüştürüldü. Şimdi pH değişimleri enzimlerin yapısını ne yaparlar? Bozarlar. Yüksek sıcaklıklar enzimlerin yapısını bozarlar. Şimdi enzimler dediğimiz zaman basit enzimler ve bileşik enzimler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Holoenzim yani. Basit enzimler sadece proteinden oluşur. Bileşik enzimler protein kısmından başka yardımcı kısımlar da bulunur arkadaşlar. Mesela basit enzimlere örnek verecek pepsin gibi sindirim enzimleri basit enzimlerdir. Bileşik enzimler mesela D N A polimeraz, R N A polimeraz enzimler gibi. Yani D N A'yı R N A'yı parçalayan enzimler gibi. Bileşik olan enzimlerin yapısında koenzim grup ve kofaktör grup vardır. Koenzim grubu arkadaşlar organik temel bileşikleri temsil eder. Kofaktör de inorganik temel bileşikleri etki eder. Enzimlerin çalışmasına etki eden faktörlerden devam edelim arkadaşlar. Mesela sıcaklık. Sıcaklık belli bir noktaya kadar enzimin hızını arttırır. Ama belli bir noktadan sonra ne yapar? Düşürür. Bak yalnız burada şunu dikkat edeceğiz. Şurada, burada şuna dikkat edeceğiz. sıfır santigrat derecede enzimlerin yapısı bozulmaz. Ama altmış derecede, elli beş derecede enzimlerin yapısı tamamen bozulur. Yani bir şeyi siz elli beş dereceye getirdiğiniz zaman onun enzimleri ne yapmış olur? Bozulmuş olur ve geri dönüşümsüz olarak ne yapmaz? Artık çalışmaz. Ama sıfır santigrat derece getirdiğiniz zaman bu enzimler ne yapar? Tekrardan çalışır. Şimdi pH derecesi, her enzimin çalıştığı bir pH aralığı vardır. Mesela pepsin asidik ortamda, tripsin yani yağ sindiren enzim bazik ortamda, amilaz da nerede arkadaşlar? Karbonhidrat sindirim nötr ortamda daha iyi ne yapar? Çalışır. Su. Su miktarı da arkadaşlar yüzde on beşin altına enzimler çalışmaz. yüzde yetmişe kadar enzimlerin hızını arttırıcı etki gösterir ama yüzde yetmişten sonra nedir? Artık enzim hızına etki etmez. Substrat yüzeyi. Şimdi substrat yüzeyi şunu söyleyeyim ben size. Bir çayda küp şeker mi, toz şeker mi, pudra şekeri mi daha çok erir? Pudra şekeri daha çok erir. En yavaş eriyen nedir? Küp şekerdir. İşte burada yüzey alanını genişlettirmek bunu demek istiyor. Enzimler arkadaşlar substratlarına yüzeylerinde etki ederler. Şimdi ne kadar yüzeyi arttırırsanız enzim reaksiyon hızını o kadar arttırırsınız. Ama belli bir noktadan sonra artık yüzeyi ne yapamazsınız? Küçültemezsiniz. Mesela pudra şekerini daha küçük bir şeker formatına ne yapamazsınız? Dönüştüremezsiniz. Buradan sonra artık o sindirilir. Sindirildiği zaman da substrat yüzeyinde değişme değil. Zaten enzimin yaptığı nedir? Sindirim, sindirimdir zaten.
Şimdi aktivatörler, enzimin çalışmasını arttıran madde veya faktöre aktivatör denir. Mesela buradaki her şey, sıcaklığın arttırması bir noktaya kadar aktivatördür, suyun artması aktivatördür, substratın yüzeyin artması belli bir noktaya kadar nedir? Aktivatördür. Bileşik enzimlerin yapısında bulunan kofaktör ya da koenzimler bir aktivatördür. İnhibitörler, inhibitör enzimin aktif bölgesine bağlanarak hızını yavaşlatan veya durduran maddelere inhibitör denir. Hani biraz önce enzim vardı ya, enzimin substrat arasına giriyordu. İşte o arasına giren yerler in, şey, inhibitörler birleşir ve substratın enzime birleşmesine engel olur arkadaşlar. Siyanür, yılan, böcek ve akrep zehirleri birer nedir arkadaşlar? İnhibitördür. Enzim substrat miktarı. Burası önemli işte arkadaşlar. Enzim substrat miktarı sürekli arttırılırsa reaksiyon hızı sürekli artar. Yani şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Bir balta bir od-, on odun kesiyorsa ben sürekli olarak balta ve odunun sayısını arttırırsam iki balta yirmi odun, üç balta otuz odun, kırk balta kırk odun, elli balta elli odun böyle arttırırsam sürekli oluşan ürün miktarı ne yapar? Artar. İşte enzim ve substrat miktarı sürekli arttırırsa tepkime hızı ne yapar? Sürekli artar. Enzim miktarı sabit, substrat miktarı sürekli arttırılırsa. Yani ben ortama dört tane balta koydum. Ben on substrat koysam elli balta on substrat keser. Yani elli balta beş baltam var. on odun koydum kesti, yirmi odun koydum kesti, otuz odun koydum kesti, kırk odun koydum kesti. Ama elli odun koydum gene kesti. Ama artık altmış odun koysam beş baltam olduğu için kaç odun kesecek? elli odun kesecek. Yani belli bir noktadan sonra ne yapacak? Sabit kalacak. Bu şekilde. Enzim miktarı artarken substrat miktarı sabitse ne demek? Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir yerde yüz, yüz odunum var benim. Şimdi bir balta koydum on tane kesti. İkinci balta koydum yirmi tane kestiler, otuz oldu. yetmişe azaldı bak. Sonra üç balta koydum otuz daha kesti, kırka düştü. dört balta koydum bak ne yaptı? Giderek bir noktada arttı, sonra ne yaptı? Azaldı. Yani tepkime hızı şöyle. Yani belli bir miktar enzim miktarı artarken substrat miktarı sabitse belli bir miktar artar. Sonra yeterli substrat kalmayınca ortamda yavaş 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 tepkim hızı biter, yavaşlar ve substrat ortamda bitince de reaksiyon ne yapar? Sıfıra düşer. Şimdi ortamdaki aktivasyon enerjisinin kalkması. Şimdi bakın arkadaşlar, ben size şunu şöyle anlatayım. Şimdi enzimler el arabasına benzer, tamam mı? Şimdi el arabası tek başına bir en şey el arabası tek başına bir maddeyi taşıyabilir mi? Taşıyamaz. Orada maddeyi taşıyan kim? Benim, değil mi? Orada enerji harcayan kim? Benim. Enzimler enerji harcar mı? El arabası enerji harcar mı? Harcamaz. Yani enzimler hücrenin ücretsiz işçileridir. Enerji harcamazlar. E pekala arkadaşlar. Burada taşınacak maddeyi de gene el arabasının kasası belirliyor değil mi? Ne taşınacağını. Ama taşıyan gene kim? Ben. Ben buradaki neyim? Aktivasyon enerjisi. Mesela el arabası bir madde taşırken, el arabası bir madde taşırken biz el arabasını taşı, el arabasıyla bir madde taşırken ben el arabasını bırakıverdiğim zaman reaksiyon ne olur? Durur. Yani ortamdaki aktivasyon enerjisinin kalkması demek tepkime hızının birden düşmesi demek. Yani başka bakın arkadaşlar, şunun bu şekilde tak diye inmesinin başka bir açıklaması yoktur. Sadece ortamdaki aktivasyon enerjisi ortamdan kalkarsa reaksiyon bu şekilde ne yapar? Sıfıra düşer. Şimdi bir gen bir enzim hipotezi. Şimdi arkadaşlar bir gen Şimdi arkadaşlar bir gen bir enzim hipotezi. A maddesi B'ye, B C'ye, C D'ye, D D E'ye dönüşüyor. Burada A'yı B'ye dönüştüren enzim bir, B C'ye iki, C'ye D'ye üç, D'ye de dönüştüren E enzim dört. Şimdi bak enzim biri sentezleyen gen bir, gen iki, gen üç, gen dört. Yani bunlar hep bir takım halinde çalışıyorlar. A'yı B'ye dönüşüyor, B C'ye, C D'ye, D D'ye. E fazla miktarda üretilince ne yapar? Geri beslemeyle A'ya haber verir. Ve bu tepkime ne yapar? Duraklatılır. Çünkü niye? E miktarı E yeterince ne yapılmıştır? Zaten üretilmiştir. Şimdi arkadaşlar burada şöyle sorular gelir. Mesela der ki enzim iki bozuldu. Enzim iki bozulunca C maddesi üretilir mi? Üretilemez. Reaksiyon nerede kalır? B maddesinde kalır. Enzim iki bozulmuşsa C üretilemez. Sen E'yi üretebilmen için ya enzim ikiyi ortama verirsin, B C'ye dönüşür, C D'ye D'ye dönüşür. Bu şekilde tamamlanır. Veya da direktman ortama C maddesi verirsin, C D'ye dönüşür, D E'ye dönüşür. Ortamı ne yaparsan reaksiyonu tamamlattırırsın. Anladınız mı? Yani neredeki kopukluk varsa ondan sonraki ilk maddeye bakacaksınız. Tamam mı? Ya da bunu ne yapacaksınız? Tamir edeceksiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar hormonlar. Belli hücre tiplerinden salgılanan ve hedef hücreler üzerinde düzenleyici etki gösteren maddeleri ne yapıyoruz? Diyoruz. Şimdi aminoasit, protein ve steroid yapılı organik bileşiklerdir. Az ya da çok salgılanması metabolik rahatsızlıklara yol açar. Endokrin sistemi anlatırken gene anlatacağız. Mesela S T H, somatotropin hormon çok salgılanacak olursa ergenlik döneminde devlik, az salgılanacak olursa cücelik ne yapar? Meydana gelir. Vitaminler. Vitaminler arkadaşlar yağda çözünen vitaminler ve suda çözünen vitaminler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yağda çözünen vitaminler A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini, yani A D E K vitamini. Suda çözünen vitaminler de B ve C vitamini. Şimdi yağda çözünen vitaminler arkadaşlar yağda çözünür. Adı üzerinde zaten. Depo edilebilir. Nerede depo edilir? Karaciğerde depo edilir. B C vitaminleri suda çözünür. Bunlar ne yapılamaz? Depo edilemez. Yani siz ne kadar portakal yerseniz yiyin, sizin vücudunuzdan gerekli olan C vitamini alırsınız. Diğerini ne yaparsınız? Dışarıya atarsınız. Şimdi A vitamini eksikliğinde kemik diş gelişimi, deride kuruma pullanma, gece körlüğü, havuçta ve havuç Gece körlüğü meydana gelir ve nerede vardır arkadaşlar? Havuçta vardır. D vitamini, D vitamini eksikliğinde raşitizm yani kemik gelişim bozukluğu, osteoporoz, e, yaşlanmaya bağlı olarak badanlar, bayanlarda meydana gelen kemik erimesi, osteomalezi de erkeklerde meydana gelen. Nerede var D vitamini en fazla? Balık yağında var. Yumurta sarısında var. E vitamini, E vitamini eksikliğinde kısırlık meydana gelir. Kaslarda yorgunluk, karaciğer hastalıkları meydana gelir. Bu nerede var? Bitkisel yağlarda var. K vitamini, K vitamini, kan, K vitaminin eksikliğinde kanın pıhtılaşmaması meydana gelir. Bitkisel hayvansal besinlerde bol miktarda bulunur. Şimdi arkadaşlar K vitaminin eksikliğinde meydana gelen kanın pıhtılaşmamasıyla hemofili hastalığı aynı değildir. Hemofili kalıtsal bir hastalıktır. K vitamini eksikliğinde meydana gelen kanın pıhtılaşması geçici bir durumdur. Adama K vitamini verirsiniz, geriye ne yapar? Döner. B vitamini, B vitaminin eksikliğinde yorgunluk, iştahsızlık, sinir sisteminde hastalıklar, cilt sorunları, pelegra, beriberi yani derinin balık pulu şeklinde dökülmesi, anemi, kansızlık, tamam mı, ödem, bunlar ne yapar? Hepsi meydana gelir. Nerede vardır? Yağsız ette vardır. Beyin, yürek, böbrek ve karaciğer de bolca ne yapılır? Bulunur. Yumurtada da vardır. C vitamini, C vitamini eksikliğinde arkadaşlar skorbut, ağız içi yaralar, bağışıklık sisteminde zayıflama, anemi, pişirilmeden yenebilen bütün meyvelerde, sebzelerde nedir? Vardır. Mesela çok enteresandır. Ee, yeşil biberdeki C vitamini portakaldan daha fazladır arkadaşlar. Şimdi B vitamini eksikliğinde de şöyle bir şey söyleyeyim size. Bakın sinir sistemiyle alakalı hastalıklar dedik ya. Eğer ki bir adam da depresyon geçiriyorsa buna özellikle B vitamini yazarlar. Eğer ki boyun fıtığı, bel fıtığı varsa bunlara B vitamini ne yaparlar? Yazarlar. Çünkü sinirlerin kendini tamir etmesi için. Şimdi arkadaşlar vitaminlerin genel özelliklerine bakacak olursak vitaminler monomer yapıdadır. Ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Monomer polimer niçin lazım bize? Onu da geleceğiz. Arkadaşlar monomer hücre zarından geçer, polimerler ne yapamaz? Geçemez. Şimdi sindirilmez, enerji elde edilmez, düzenleyici olarak görev yapar. Vitaminler enzimlerin yapısına katılır. Vitaminler insan vücudunda üretilemez, dışarıdan alınmak zorundadır arkadaşlar insanlar tarafından. Bitkiler ihtiyaç duyduğu vitaminleri tümünü kendileri üretir. Bitkiler zaten üreticidir. Tüm ihtiyaçlarını kendileri ne yapar? Karşılar. Her vitamin etki ettiği bir olay vardır. Zaten burada bahsettik. Hücre zarına doğrudan ne yaparlar? Geçerler. Yüksek sıcaklıkta bozulurlar. Oksijen varlığında bozulurlar. Oksijen varlığında bozulurlar. Yani bir meyveyi kesip bıraktığınız zaman vitamin değeri ne yapar? Düşer. Şimdi arkadaşlar mesela A vitamini nerede var? Balık, karaciğer, yumurta sarısı, havuç, eksikliğinde gece körlüğü. Ya bunları özet olarak düşünün. Bunları ezberlemeye kalkmayın. D vitamini balık, karaciğer, yumurta sarısı, süt, raşitizm, osteomalazi, osteoporoz. E vitamini isinde, E vitaminlerde var fındık, ceviz, ton balığı, kuru yemiş, domates, kısırlık. K vitamini lahana, ıspanak, karnabahar, marul, kanın pıhtılaşmasında gecikme.
B vitamini tavuk eti, yumurta, kepekli ekmek, fındık, ceviz, beriberi, pellagra, anemi, unutkanlık. C vitamini de yeşil biber, kivi, portakal, limon, skorbut, ağız içi yaralar. D vitamini ultraviyole ışınlar ile deride üretilen bir öncül öncülden karaciğer ve böbreklerde D vitamini ne yapılır? Dönüştürülür. Bak, ultraviyole ışın lazım, deri lazım ve bu deride üretiliyor. Aynı zamanda böbreklerde de ne yapılıyor? Karaciğer ve böbreklerde de D vitamini ne yapılıyor? Üretiliyor. Yani güneş görmeseniz dahi böbrekler ve karaciğerler ne yapıyor? D vitamini üretiyorlar. A vitamini karaciğerimizde öncül bir maddeden üretilir arkadaşlar. B ve K vitamini üreten bağırsağımızda bakteriler vardır. Bunlarla biz mutualist bir birliktelik içindeyiz. Biz bunlara besin ve yaşam alanı sağlıyoruz. Bunlar da bize ne veriyor? B ve K vitamini veriyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.